Şimdi benim nereye getireceğimi size söyleyeyim. Dün karşılaştım. Devlet Bakanı Egemen Bağış, Che Guevara yaşasaydı AK Parti'ye oy verirdi demiş.
<laughs> Yani bizim politikacılarımızda abartının, fantazinin, ironinin sınırı yok. Belki kendi kendisiyle dalga geçmek için söylemiş olabilir bunu.
Öyle mi? Ya da belki de Che Guevara ister istemez bir yığın tişörtlerle birlikte
Peki Ajda Pekkan'ın onun için söyledikleri?
sizin için canımızı veririz lafımı.
<laughs> Ve sonrası?
Yani bilmiyorum, siz istiyorsanız bu konuya değinin.
Yok, değinecek bir tarafı yok.
İşte ben de
Sizin için canımızı veririz demiş, bitirmiş yani.
muhteşem bir de vizyon var. Ülkemizin önünü açtınız yani. Her zaman sanat ve sanatçıların yanındaydınız, yanında da olacaksınız.
Ya Türkiye Cumhuriyet tarihinde hiçbir dönemde sanatçıların belli bir kesimi bu kadar yalaka olmamışlardı. Değil mi?
Acaba böyle şeyler,
Sanatta yalakalığın doruğu, dolayısıyla yalakalığın doruğuna çıkanların da sanatçılıkla uzaktan yakından bir ilgilerinin olmadığının da sanki böyle Türk Standartları Enstitüsü'nden patent verilir gibi tescillenmesi.
bunlar aslında yaşanmalıymış ki biz sanatçının kim olduğunu öğrenmeliymişiz ya.
Tabii. Turnusol deneyi gibi değil mi bunlar?
Evet. Evet.
Cumhuriyet tarihinin turnusol deneyleri.
Böylece anlıyoruz kimin kim olduğunu, ne olduğunu. Güneş, bulunduğunuz yerde güneş var mı Uğur Bey? Bizim.
Hayır yok. Hayır yok. Bulunduğum yerde güneş, bir tek Şenol Güneş'le ilgili gazete haberleri var.
Evet. Şimdi dün size bir
Güneş'le ilgili başka bir şey yok.